Abi bir tık daha gelir misin? Ha. Efendim buradayız.
Başkanım bir de şeker imzalarken alabiliriz efendim. Abi biz de başkanı çekeceğiz. Tamam Sayın Başkanım.
Bir saniye başkanım.
Serdar Bey,
Abicim fotoğraf makineyi kaldırma sen yukarı.
Serdar Bey buradayız efendim. Tamamdır Sayın Başkanım.
Alacağım ben şimdi, fotoğraf çekiyorlar ya, geçen sene aldım.
Başkanım bozmayalım, bir daha alacağız arkadaşlar alsın.
Eskişehir bugün yürütmekte olduğu Ulusal Raylı Sistemler Test Merkezi, meşhur URAYSİM, Havacılık Mükemmeliyet Merkezi, Seramik Araştırma Merkezi, Eskişehir Model Fabrika gibi projelerle milli yüksek hızlı tren ve havacılık sektörüyle ilgili ciddi stratejik bir rol oynayacaktır. Şehir olarak başta URAYSİM olmak üzere bu projelere sahip çıkmak en büyük sorumluluğumuzdur. Odamız koordinatörlüğünde yürütülmekte olan Eskişehir Model Fabrika projesi de üretici firmaların yalın üretim yöntemlerini kullanarak verimliliklerini arttırılması, üretimden kaynaklı israfların önlenmesi ve maliyetlerin düşürülmesi noktasında hepimize ciddi katkılar sağlayacaktır. Eskişehir Model Fabrika, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın destekleriyle İnşallah birkaç ay içerisinde üretici firmalarımıza hizmet vermeye başlayacak.
İçinde bulunduğumuz bu yeni dönemin en önemli iki kavramı etkinlik ve verimliliktir. Daha az kaynakla daha çok üretim, daha nitelikli üretim, kaynak verimliliğini ortaya çıkaran yenilikçilik, üretimin ana belirleyicisi olmaktadır. Küresel ekonomide yerini sağlamlaştırmak isteyen Türkiye açısından büyüme rakamları kadar bu büyüme için kullanılan kaynaklar da önemlidir. Büyümenin lokomotifi verimlilik oldukça hem karlılığımız hem de rekabetçiliğimiz paralel olarak artacaktır. Ankara Sanayi Odası olarak çok önemli bulduğumuz verimlilik konusunda yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Yıllardır dikkat çekmeye çalıştığımız bu konuda ülkemize atılmış en önemli projelerin ilk uygulama merkezi olan Türkiye'nin ilk model fabrikasını Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla birlikte 2018 yılında Ankara'da kazandırdık. Bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz 8 öğren dönüş programıyla ne kadar doğru adım attığımızı hep beraber gördük.
Sanayicilerimizle uyguladığımız bu programların sonunda gördük ki maalesef durum düşündüğümüzden daha dramatik bir tablo içermekte. Uyguladığımız her programın sonucunda %150'leri aşan verimlilik artışları ortaya çıkıyor.
İşletmelerimizin yalın ve dijital dönüşüm becerilerini geliştirmeye yönelik de çeşitli uygulamalarımız bulunmakta. Bu çalışmalardan biri de bugün burada bir araya gelmemize vesile olan yetkinlik ve dijital dönüşüm merkezlerimiz, yani model fabrikalarımız. Model fabrikalarımız aslında çok yalın bir ifadeyle işletmelerimizin yalın ve dijital dönüşüm yolculuklarına rehberlik etmeye çalışıyorlar. Bu rehberliğin şu anda faaliyet olarak yürütüldüğü 8 ilimiz mevcut. Ve bu illerde mevcut faaliyetlerimize model fabrikalarımız aracılığıyla devam ediyoruz. Bugün ayrı bir heyecan içindeyiz. Zira işletmelerimiz model fabrikalarımızın faaliyetlerinden o kadar yüksek kazanımlar elde ettiler ki Serdar Bey bunun örneğini bize anlattı. Bizim yeni model fabrikalar kurma sorumluluğumuz da aslında artmış oldu. Bu doğrultuda 8 model fabrikaya ek olarak yeni nerelerde model fabrikalar kurabiliriz diye çalışmaya başladığımızda tabii Eskişehir'in dikkatimizden kaçması mümkün olmazdı. Sayın Bakanımızın da uygun görüşleriyle Eskişehir'de model fabrika kurulumuna ilişkin çalışmalarımıza başlamış olduk.
Genel Müdürüm de bahsetti. Öğren dönüş programlarımız 4 ay sürüyor. Her bir ayı bir dalga, bir faz, bir aşama diyebiliriz. Öğren kısmı ortak katılımcı firmalarını zorluyoruz. Ve firmalarımıza diyoruz ki en değerli personellerinizi lütfen bu programlara gönderin. Çünkü bu programın çıktısı bizim eğittiğimiz yalın liderlerimiz olacak. Ve güçlü bir ekip yapısıyla birleştiğinde sonuç almakta, almamakta zaten imkansız hale geliyor. Biz orada daha çok geri planda kalan koçluk pozisyonundayız. Bütün işi proje liderlerimize yaptırıyoruz. Serdar Bey.